Hepinize merhabalar. Bugün yepyeni bir Clash of Clans bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün neler yapacağız? Ee, bugün ligler sıfırlanmış. Onu fark ettim. iki bin dokuz yüz seksen dokuz kupa ligimiz sıfırlandı. Bir tane saldırı yapıp direkt yine olduğumuz lige gireceğiz. üç binde, e, üç bin iki yüzde şampiyon varmış. Yaklaşık üç bin kupayız. Şampiyon oluruz diye düşünüyorum. Bugün zaten biraz kupa kasacağız. Ee, eğitim iksirlerimizi kullanacağız. Bu arada sezon bitiyor. Ee, sezon bitmesine yaklaşık altı gün kaldı. Ee, o yüzden bu sezondaki ödülleri de kullanmamız lazım. iki adet eğitim iksiriyle altın ürünümüz var. Zaten altın ürününü kullanmak için ben bütün altın depolarını yükseltmeye bıraktım. Şu an son altın depom on bir saat sonra yükseltmesi bitecek. Ve bu yükseltme bittikten sonra altın ürününü kullanırım diye düşünüyorum. Fazladan böylece dört milyon altın kazanmış olacağım. dört tane altın deposunu yükselttiğim için. Onun dışında, e, eğitim iksirini de bugün ufaktan ufaktan kullanacağız. Bakayım eğitim iksirim beşte beş mi? Evet, beşte beşmiş. Bugün bir tanesini kullanacağız. İki tane eğitim iksirimiz var. E, burada savaş biletimizde beş gün on dokuz saat içerisinde ikisini de kullanmamız lazım. E, onun dışında buradaki şey görevlerini de yaparız. Klan oyunları görevi ama kolay, her türlü bitirilir. Bugün biraz ana odağım kupa kasmak olacak. E, hem eğitim iksirini kullanacağım hem de güzel güzel sizlerle saldırılar yapacağız. Kahramanlarımızı X yükseltmedi ama sıkıntı değil. üç yıldız almadan da sonuçta kupa kasabiliyoruz iki yıldız vesaire alaraktan. Ee, burada Barbar Kralımız var. Burada Kraliyet Şampiyonumuz var. Elimizden geleni yapmaya çalışacağız. Ee, videoya geçmeden önce, saldırılara başlamadan önce klanımıza gelmek isterseniz Korkusuz Oyuncu adında bir klanımız var. Etiketi bu şekilde. Gelmek isteyen belediye binası on iki ve üstü arkadaşlar gelebilir. Bilginiz olsun diyorum. Onun dışında, e, neler neler yapıyoruz bu hesapta. İnşaat üstünde, e, okçu kulemden maxlandı. Lav püskürtücümle diğer okçu kulem, e, ikisi birden yükseliyorlar. Onun dışında ana köyde de, e, üç tane cehennem kulesini de yükseltmeye bıraktım. Hatta bunu kitapla yapmıştım. Bu yükseldi. iki tane cehennem kulem yükseliyor. E, iki tane kahramanım yükseliyor. Bir tane altın depom yükseliyor. Bir tane de belediye binam maxlanıyor. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Belediye binası on üç seviyesinde. Yavaş yavaş gördüğünüz üzere şu iç kısımdaki duvarları da bitireceğim. Şurada üç, altı, sekiz tane duvar kalmış. E, sekiz duvar sonra şu içteki yuvarlak bitmiş oluyor. Dışarıya geçeceğiz artık. Dışarıdaki duvarları yükseltmeye başlayacağız diyorum. O zaman ilk saldırıyla hemen videomuza başlayalım. Hadi bakalım, ilk saldırı için köy bulup geliyorum. Arkadaşlar videoya bir like atıp abone olursanız çok sevinirim. Aşağıdan da hem Twitch adresime hem Discord sunucuma ulaşabilirsiniz. Oralara da gelirseniz çok mutlu olurum. Hadi videoya devam edelim. Bu arada kupa yükselince de gerçekten hiç güzel ganimetler gelmiyor ama yine de bir yükselip deneyeceğim. Kupa, yani şu seviyeleri çıktığımdan beri bile ganimet bulmakta zorlanıyorum ama bazı arkadaşlar kupa yükselmenin mantıklı olduğunu düşünüyorlar veya yukarıda iyi ganimetlerin olduğunu düşünüyorlar. Ben katılmıyorum. Şu an tekrardan bir katılmadım. Ee, ama yine de bir kupa yükseleceğim ben, bir deneyeceğim. Ee, bir şeyler yapalım yine. Zaten kupa düşmek gayet kolay bir şey. Sadece kahraman atarak bile kupa düşebiliyoruz.
O yüzden sıkıntı yok. Çıktığım gibi geri düşerim olmadı ganimet bulmak için. Ee, bebek ejderha ordusunu da geçici olarak bırakacağım. Egzantrik böyle e, biraz agresif ordular kullanacağım. Egzantrik değil de. Şöyle yıldırımla bu arada şuraya alabilir miyim? Teşekkürler. Yıldırımla şuraya alabilir miyim? Teşekkürler. Başka kaldı mı? Başka kaldı mı? Hmm, beş yüz elli bin iksir var ama depolarda o. Onu boş ver. Buradan peki nasıl yüzde elli alacağız ya biz? Ee, hava savunmaları falan bayağı dışarıda bir köy. Şöyle şöyle. Ee, bir iki üç. Güzel. Bebek ejderhalarımı. Tomruk atarı nereden atsak? Tamam, gayet güzel. Hiç fena değil. O Barbar Kral varken peki şampiyona odaklanması Kartal Topu'nun. Sonuçta Barbar Kral'ın canı daha fazla değil mi ya? Ha, galiba şampiyon değil, başka bir şeye odaklanmış. Şuradan Barbar Kral'ın özelliğini basalım şöyle. Şuraya atlama büyüsü atalım da Barbar Kral'ımıza yardımcı olsun. Şurada Cehennem Kulesi'ne bir tane yıldırım atalım. Barbar Kral'ımızı teklemeden orada bir iksir deposuna iki kere vurabilsin. Gayet güzel, yüzde elli almayı zaten başarmışız. Şöyle kalan bebek ejderhalarımı da birazcık daha yüzde kasmak için bari atayım o zaman. Şöyle şuraya da bir tane bebek ejderha. Son bir adet bebek ejderham kaldı da onu da şuraya atıyorum. Belediye binası oradan değerseniz ee, biraz onun içinden geçecek ama sağlık olsun. Ah be, alamadık Büyücü Kulesi'ne. Büyücü Kulesi'ne bu arada arkadaş maxlamış. Güzel bir belediye binası on üçtü yani rakibimizde. Güzel bir ganimet elde ettik. Biraz bulması uzun sürdü ama bu arada tam tamını üç bin kupa olmuşuz. Dur şöyle şunun S S'ini alayım. Tam üç bin kupa. Güzel. Ee, şimdi tamam diyelim. Şu an Usta Ligi'ndeyiz. Hatta Usta bir Ligi'ndeyiz. üç bin kupayla başlıyor. Şampiyon Ligi'ne yükseleceğiz üç bin iki yüz kupa olursak. Nasıl bir ordu kullanalım? Egzantrik ordu derken veya biraz agresif bir ordu derken şöyle bir ordudan ee, bahsediyordum. dokuz tane elektro aldım orduma. dokuz elektro nedir ya? Ve yanına da hadi bakalım beş tane öfke, nasıl kupa kasılır izleyin bakalım diyorum. <laughs> Sonraki saldırıyla hemen geliyorum. Yine bir bebek ejderha saldırımız olacak. Ondan sonra çılgınlarca saldırılar yapacağız. Şuradan eğitim iksirini de kullandım. Sonraki saldırıyla devam ke. Videoyu durduramadım. Evet, bayağı bir uğraştıktan sonra maksimum bulabildiğim ganimet bu oldu. Ee, bu ganimet de nerede hiç fikrim yok. Hiçbir şekilde anlayamadım. Sondaları da boş, arkadaşımızın depoları da boş. Nerede sekiz yüz bin dört yüz bin ganimet var çok bir fikrim yok ama böyle saldıracağız bu arkadaşımıza artık. Öyle kesinlikle yüksek kupalarda hiçbir şey yok. Yani kupa kasmanın oyunda hiçbir olayı da yok. Biraz kupa kasma videosu ama size neden kupa kasılmaması gerektiğini göstermelik video gibi düşünebilirsiniz.
Yani bence kesinlikle kupa bas, kupa kasmak oyundaki en boş işlerden birisi. Yani kesinlikle bence düşük kupalarda takılın. Çok daha iyi verimler var orada. Yani çok daha fazla şey elde edebiliyorsunuz çok basit şekillerde. Yani yüksek kupalarda gerçekten cidden ganimet yok. Yani arıyorum arıyorum ama iki yüz bin, üç yüz bin maksimum ganimetler görüyorum. Üzüyor beni çünkü biliyorsunuz her saldırı neredeyse iki yüz saldırı, iki üç köy ararttığımda bir milyon, bir milyon, on bin üstü ganimetli köyler geliyor normalde. Ama kupa yükseldiğinizde böyle şeylerle karşılaşmıyorsunuz ne yazık ki. Ee, şimdi bu köyün merkezine doğru girmeye çalışacağız. Kuşatma makinelerine kartal topu saldırıyor mu acaba? Saldırıyordur diye düşünüyorum ama şöyle gözümle denk gelmedim saldırırken. Şöyle özelliğini kullanacağım şurada. Ve Barbar Kral'ın özelliğini erken basacağım. Kartal topunu hızlı bir şekilde indirmesi için. Güzel. Tomruk Atar'ın içi boş değil mi? Aynen öyle. Yani iyi bir ganimet aldık yine. Bayağı köyü darma duman etmişiz. Şöyle harcayalım bunları da. bir, iki, üç. Şuraya at. Şuraya bir tane yıldırım attım. Bir tane bebek ejderhamız var. Şuraya bir tanesini atalım. Yine güzel bir saldırıydı. Bayağı köyü darma duman etmişiz bebek ejderhalarımız olmasına rağmen. Tomruk Atar'ın burada çok büyük katkısı oldu. Tomruk Atar üst seviye olduğunda bu arada çok iyi hasarlar veriyor. Hatta dört seviye yapacağız. Belediye binası on üç seviyesinde herhalde Tomruk Atar dört oluyordur diye düşünüyorum. Buradan yıldız bonusumuzu da gayet güzel bir şekilde aldık. Deli ordumla artık saldırılarıma devam edeceğim. Sadece elektro basıyorum burada. Burada da sadece öfke basıyorum. Kuşatma makinesi olarak her zaman Tomruk Atar tercih edeceğim herhalde. İleride belki bir Zeppelin Meplin denerim ama Tomruk Atar kullanmayı gerçekten normal saldırılarda çok ama çok seviyorum ve çok tercih ediyorum diyebiliriz. Hadi bakalım o zaman sonraki saldırımıza birazcık da deli saldırısı olacak. Elektro öfkeyle beraber devam edelim. Evet, şöyle bir köye e, ordumla beraber saldırmayı deneyeceğim. Şimdilik Tomruk Atar'ı şuradan kartal topuna mı atsak, teklilere mi atsak? üç tane de tekli var maşallah. E, aslında elektrolara göre de sağlam bir köymüş. Ama olsun, dert değil diyeceğiz ve saldırımıza başlayacağız bakalım. Şu Tomruk Atar'ın üst seviye olması gerçekten çok işe yarayacak. Mesela bak şu an bu savunmaların hepsi yıkılmıştı normalde. O yüzden e, cidden Tomruk Atar'ın seviyesi çok şey fark ettiriyor. Önemli yani bizim için diyebilirim. Kartal topunu indirmeyi başaracağız orada. Hem e, şampiyonun özelliği hem de Tomruk Atar'ın yardımıyla beraber. Artık kartal topu yok. O yönden çok rahatız diyebiliriz. Şimdi buradan öfkeyle biraz Cehennem Kulesi'ne sektirmeye çalışacağım açıkçası Elektron'un vuruşlarını. Bilmiyorum ne kadar sektirebilirim. Ha, sekmedi ne yazık ki ilk vuruşunda. Bakalım ikinci vuruşunda neler yapacağız. O ne orada ya? Kaya saçar galiba. Çok sağlam çünkü. Öfkenin özelliği bitmesin lütfen.
Allah bitecek mi öfkenin özelliği? Oo, bu arada orada Barbar Kral. Evet, öfkenin özelliği ne yazık ki bitti. Şöyle bir şey yapacağım. Ben şuraya öfkeli. O oradan sektirdi bu arada. Öfke olsaymış çok iyi olurmuş. Heh, çok güzel. Allah'tan hava patlatıcı tekli cehennemin menzilinden çıkardı. Orada elektro güzel bir temizlik yapıyor bizim için. Şuraya bir tane daha elektro atıyoruz. Şimdik. Ee, buralarda da olabildiğince verim elde etmeye çalışacağız. Ve şuradan iki tane elektro yolladım. Güzel. Gayet güzel. Yalnız diğer elektronun oraya gitmesi çok talihsizce oldu bir tık. Hadi elektro vur. Çok güzel. Orada hava savunmasını indirir misin? İndiremezsin. Tamamdır. Sıkıntı değil. Ee, aha vallahi yıldırım etkisiyle düştü. Çok güzel. Şuraya bir tane elektro atacağım. Burayı da temizleyelim. Ondan sonra son elektromuzla e, burada elimizden geleni yapacağız. Şöyle şuraya bir tane öfke attım. Zaten çok basit bir mantığı var elektrolarımızın. O da öfke elektro atıyorsun. Her yeri yok ediyor da sizin için. Ah be, tekli cehenneme sektirmedi. Orada ne yazık ki elektroyu kaybedeceğim. Tamam, son öfkem o zaman bir elektroyu harcayacağım. Canı da çok az kalmış ama yapacak bir şey yok, elimde kalacağındansa öyle bir elektroya atayım. Öyle gidelim. Yine iyi bir saldırıydı bence. Güzel ganimet aldık diye düşünüyorum ki arkadaşımızın üç tane tekli cehennemi vardı. Üçü de ayrı yerlerdeydi falan. Elektro ile saldırmak için bir tık zor bir köydü. Hatta bir tık değil, bayağı zor bir köydü. Ama ganimet bulmakta zorlanıyorum. O köyde tek ganimet vardı. O yüzden o köye saldırmayı tercih ettim diyelim. Sonraki saldırımızda hemen devam edelim. Elektro öfke saldırılarına devam edeceğiz ve birazcık da üç bin on bir kupa kasmışız. Ufak ufak kupa kasmaya çalışıyoruz. Devam. Evet, şimdi köyümüz açıkçası birazcık daha güzel bir köy. Bizim saldırmamıza yönelik olarak. Hem de son, ganimetli sonlarında e, kartal topuyla da güzel verim elde edeceğiz. İki tane tekli cehennem kulesi var. Zaten ortada da e, çoklu cehennem kulesi olduğu için çok bir şey ifade etmiyor. E, çoklu cehennem ve tekli cehennem olması. Tomruk atarla onu e, alırız ya da bayağı bir az bir canını bırakırız diye düşünüyorum. Şimdi Tomruk atarı direkt attık. Ee, buradan yavaş yavaş kartal topuna doğru erişmeye çalışıyor kendisi. Umarım erişebilir. Ee, ona destek olarak bir tane e, şampiyon da atıyorum. Kraliyet şampiyonu. Hatta o kraliyet şampiyonuna bir tane de öfke atıyorum. Şöyle gördüğünüz üzere Tomruk Atar'a hasar verebilmesi için. Tomruk Atar'ın gücü çok fazla olmadığı için ne yazık ki e, oradaki çoklu cehennemi almaya yetmiyor ama çok da sıkıntı değil bizim için açıkçası. Şuradan bir tane elektromu yolladım. E, arkadaşımızın hava savunmaları nerede? E, biri orada, diğeri orada. Bir tanesini almışız galiba. Şuraya bir tane şöyle öfke büyüsü atacağım.
Elektromuz orayı darma duman etsin. Oradan da hava savunmasına seker mi acaba? Ne yazık ki sekmedi. Sağlık olsun. Buradan da bir tane elektro atacağım. Ondan sonra şuraya bir elektro art öfke. Çok güzel. Orayı tertemiz yapıyor. Çok güzel. Tamamdır. Elektro da okey bence. Ee, Barbar Kral'ı nereden yollasak acaba? Orada köyün içinden geçiyor elektro öfke kombosu. Gördüğünüz üzere zaten bitişik bir köy olması da bizim işimize geliyor bayağı bir fazlasıyla. Tek darbeyle bayağı fazla yer indirebiliyor elektrolar. Çok güzel, oradaki hava savunmasını da indirmeyi başardık. Oradaki hava savunmasının bir canı kaldı. Tamam, hiç dert değil, gayet güzel hatta. Onu da al bakayım oradan. Şuraya da bir tane elektro attım. Çok güzelsin be elektro. Ee, belediye binasına erişebiliriz belki bu köyün. Dur bakalım, emin olmamakla beraber. Erişebiliriz gibi duruyor da. Erişmek istiyor muyuz? Asıl soru orada da. Şuraya bir tane öfke büyüsü geliyor. Çok güzel. Yalnız tekli cehennemler odaklansa da elektro orada belediye binasını düşürmeyi başaramıyor mu ya? Cidden başaramadık mı? Ah be, elektrolar biraz farklı şeylere odaklandığı için ve son elektro öfkenin içinde kalmadığı için oldu ama yine güzel bir ganimet aldık ve güzel bir saldırı yaptık diye düşünüyorum. Ben elektrolarla bayağı güzel temizlikler yaptık. Gerçekten biraz agresif, hatta biraz değil bayağı agresif ve bayağı çılgınca bir ordu. Yani kullanmayı deneyebilirsiniz ama ben normalde bu orduyu önermiyorum açıkçası. Ben şu an eğitim iksirim olduğu için ve öylesine yani eğlenceli saldırılar yapmak için, birazcık da kupa yükselmek için böyle bir ordu kullanıyorum. Eğitim iksiri olduğu için asıl sebebi. E, çünkü elektronun eğitim süresi normalde altı dakika, bir tane elektronun eğitim süresi altı çarpı dokuz yani elli dört dakika ediyor. Bayağı uzun bir süre bir, bir tane saldırı için elli dört dakika elektro beklemek. Hızlandırma olmasa gerçekten tercih edeceğim bir ordu değil. O yüzden bence böyle ordular kullanmayın normal saldırınızda ganimet kasmak için ya da diyorum. Sonraki saldırıyla hemen devam ediyorum. Eğitim iksirinin faydalarından yararlanmaya devam ki. Evet, şaşırtıcı, şaşırtıcı bir şekilde güzel bir ganimet olan bir köyle karşınızdayım. Hem de ölü bir köy. Ölü bir köyün bu kupalarda ne iş var hiçbir fikrim yok. Ama zaten alt kupalarda takılmamızın sebebi de açıkçası böyle köyler görmek. Ama bu kupalarda ölü köyde görmek güzelmiş. Şimdi e, en mantıklı saldırı nasıl olur diye düşünüyorum.
Ee, belediye binası bizim için biraz önemli. Ölü köylerde. Ee, bize en çok hasar verebilecek şeylerden birisi o. O yüzden belediye binasını kullanacağız gibi duruyor. Ee, mümkün olduğunca kahramanımızı, elektromuzu vesairemizi. Bir de hava savunmaları var. Ee, onlar da biraz sıkıntı olabilir ee, şey için, elektrolar için. Tomruk Atar'ın seviyesi yükselince bu arada çok fazla değişecek. Çok fazla güçleneceğiz. O konuda kesinlikle bilgilendireyim size. Yani çok fazla şey fark edecek, öyle söyleyeyim. Gerçekten fark ediyor Tomruk Atar'ın seviyesi. Aa, şeyimiz varmış. Bilseydim var ya aslında Zeppelin kullanırdım. Ee, Sinsi Goblinlerim varmış. Belediye binasını çok rahat indirirmişiz. Neyse, sağlık olsun, dert değil. Ee, bir kere köyün etrafını elektrolarla çok iyi bir şekilde temizlememiz lazım. Hava savunmalarının hepsi iç kısımlarda. Şöyle etrafa elektrolarımı atıyorum. Ee, şu dış kısımlarda temizlik yapmamız lazım. Bir dış kısımlarda biraz temizlik yapalım. Gayet güzel şekilde. Şuraya bir tane elektro, şurada bu elektro öfkelendireceğim. Alsın da orayı. Şurada şöyle bir öfke büyüsü kullanıyorum. Oradan hava savunması sana sekerse diye. Sekmedi ilkinde, ikincide seker mi? Ah be. Sırf baktığı yönden dolayı. Tamamdır. Şuraya bir tane öfke büyüsü attım. İki öfke büyüm daha var. Üç elektron varmış. Hava savunmalarını bir türlü vuramadık be. Hmm. Aslında ganimetin güzel bir kısmını bayağı iyi bir şekilde aldık ama biraz da hedefim, e, şey olduğu için, merkeze doğru gitmek olduğu için bunu yine başaramayacağız gibi duruyor ama bakalım, elimizden geleni biz yine yapalım. Tamam, belediye binasından güzel bir hasar çıkardık oradan yana. Burada da şampiyon bize bayağı bir sıkıntı çıkartabilir. Vur bakayım şampiyonu tekle. Ah be, tekleyemedi. Oğlum şampiyonun canı ne kadar fazla ya. Hiç gözüktüğü gibi az bir canı yok bu arada şampiyonun, farkında mısınız bilmiyorum ama hep bir şampiyon can yakıyor yani. Elektro da belediye binasına gitmeyecek. O belediye binasını almamız imkansız ne yazık ki. Belki Elektro yanında ölüp yıldırım etkisine yani. Onun dışında zannetmiyorum belediye binasını düşürme şansımız pek yok gibi duruyor. Evet, ne yazık ki. Ee, Elektro gerçi yanına ulaştı. Yıldırım etkisi işe yarar mı? Yok, yarı canı var. İşte nereye yarayacak? Ben az canı var zannediyordum. Tamamdır. Orada da Elektro iki saattir bir tane şey vuramadı farkındaysanız. Hava patlatıcı sağ olsun altın deposuna vuramadı. dört saniye, üç saniye, iki saniye, yüzde seksen beşte saldırımızı sonlandırmış buluyoruz. Son bir saldırı daha yapabilir miyiz diye düşüneceğim. Bu arada güzel ganimet geldi.
Ee, şuradan isteğimi tekrardan isteyeyim. Zeppelin'imizi kullanmayı unuttuk. Ee, şöyle tekrardan son olarak basayım. Son bir saldırılık daha, hadi zaman ayıralım. Videomuz birazcık daha uzun olsun diyorum. Bu arada izleyenlerin pişt, yüzde yetmiş abone değilmişsiniz. Bedavadan izlemek yok. Aşağıdan lütfen abone ol butonuna basın. sekiz yüz abone olmamıza gerçekten çok az kaldı. Ee, sekiz yüz abone olduktan sonra yani resmen diyebileceğiz ki artık bin abone olmamıza sadece iki yüz abone kaldı diyebileceğiz. O yüzden abone olarak beni desteklersen çok mutlu olurum. Zaten videonun burasına kadar izlediysen demek ki beni izliyorsun demektir bak. Bir abone ol tuşuna basacaksın, beni destekleyeceksin. Ben de çok mutlu olacağım o abone artış sayısını gördükçe diyorum. Son saldırımla geliyorum. Evet, son saldırımızda şöyle güzel bir köy yapalım dedim. Ee, bakıyorum çoklu çoklu tekli. Tamam, bir tane teklimiz var. Güzel bir ganimeti var yine. Hiç fena sayılmaz bu kupalara göre. Ee, teklimizi bu arada tomruk atarda yerim. Şöyle şuradan tomruk atarımı atacağım. Ondan sonra şuradan Barbar Kralı atıp erkenden özelliğini basacağım. Ama yine de gitti, Barbar Kralı tetiklendi. Allah cezanı vermeye. Barbar Kralımı orada kaybedeceğim. Ne yazık ki tekli cehennem, e, ona odaklandığı için. Erkenden özelliğini basıp odaklanmasını engellemeye çalıştım ama başarılı olamadık. Neyse, Tomruk Atar tekli cehennemi almayı başardı. Önemli olan şeylerden, yani amacımızı başardık diyebiliriz. Şimdi elektrolarla ufak ufak temizliğe başlayabiliriz. Kartal topu burada bizim için önemli olacak. Geri kalan kısımda. O yüzden daha da fazla çok da birlik atmıyorum. Kartal topuna şampiyonu öfkeli bir şekilde yollayabilirsek çok güzel olur aslında. Ee, o öfkenin içine bir de elektro dahil etsek mükemmel olmaz mıydı? Bence olurdu. Ah be, bir canı kaldı. Elektro sektir be oradan öfkeyle. Çok güzel. Kraliçenin içinden geçiyordu. Lütfen odağın değişmesin. Çok güzel. Eline sağlık elektro diyorum. Kraliçenin orada bir canın kalması biraz kötü oldu ama sağlık olsun. Önemli olan, e, kartal topunu almamızı, onu da başarılı bir şekilde aldık. Şuradan elektrolarımı dağınık, birazcık dağınık bir şekilde atıyorum. Amacımız orada birazcık da ganimetleri toplamak. Etrafı silip süpürmek diyebilirim. Şimdik üç tane daha elektron var. X Y'lerini alma görevi almıştım. O yüzden şuradan böyle bir tane elektro, bir tane öfke yollasam. Hem X Y'ini hem hava savunması indirse orada. Ondan sonra oradan gitse kraliçe pat. Vuramadı yine ya. Şu kraliçeyi indiremiyoruz. Sürekli bir canı kalıyor. Orada dört bin sekiz yüz kare iksiri var ve ben o dört bin sekiz yüz kare iksiri istiyorum arkadaşlar. Vur bakayım elektro. Çok güzelsin. Bir tane daha vur. Oradan kare iksir deposuna sekecek zaten senin o atışın. Çok güzel.
Şimdi şurada iki tane X Y'yi var. Bir yandan o X yerlerini de almak istiyorum. Şöyle o yüzden şuraya bir tane öfke büyüsü attım. Şuraya da bir tane öfke büyüsü attım. Çok güzel. iki X y'ni birden indirme başarı. Yani belediye binası indirebileceğimizi düşünmüyorum. Vallahi indirmeyi başardık. İlk kez bir saldırıda da belediye binası indirmeyi başarmış olduk. İki tane vuruşta belediye binası sonuç almayı başarıyormuş. Ee, bilmiyorum kaç yıldızı vardı ama buradan da on bin tane, e, on bin kare iksir, altı yüz bin, altı yüz bin yaklaşık olarak da ganimetlerimizi gayet tatlı ve güzel bir şekilde almayı başardık. Bir tane daha yıldız bonus alıyoruz. Çok güzel ganimetlerimiz oldu. Şuradan bunu da topluyorum. Bu videoda yani başta gördüğüm köylere göre yine iyi ganimetler kastık. Yine iyi köyler geldi. Elektro ile beraber iyi şeyler çıkardık diyebiliriz. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için ve değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza gel ve bay bay.